Arkadaşlar bu videoyu tamamen sizin için çekiyorum. Benim ee, dediğim gibi yan tahtalarla işim olmuyor çok fazla. Ekmek tahta, ekmek parasıyla alıyorum. Dediğim gibi ben e, gerçek paramı arkadaşlar e, BIST otuz kağıtlarına basıyorum dediğim gibi. Ama bunları sadece ekmek parasıyla, küçük paralarla oynuyorum söyleyeyim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi ben size portföyümü gireyim. Portföyüm bir dakika şifre istiyor. Şifre istiyor. Elimle kapatacağım bilgilerimi sonra bakın size göstereceğim. Blurlayalım. Burada hesap bilgileri gözüküyor mu? Yok, tamam. Gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bakın böyle topluyorum. Daha bu bir kademe. Görmüş olduğunuz gibi yüz doksan beşten bastım parayı. Görmüş olduğunuz gibi maliyet iki yüz on bire inmiş. Görmüş olduğunuz gibi üç bin, üç bin yüz T L'lik Pegasus'um var. iki bin iki yüz T L'lik Türk Hava Yolları var. iki bin liralık Doğaç var. iki bin liralık Sasa var. Astor var dört bin liralık. Tüpraş var üç bin lira. Koç Holding var üç bin beş yüz T L'lik. Akbank var beş bin lira. Dediğim gibi paralarım benim e, BIST otuz kağıtlarındadır. E, yan taht, yan tahtaların videosunu çeksem bile arkadaşlar bin lirayı geçmez benim buradan aldığım meblağ söyleyeyim. Şimdi başlayalım. Uyarımızı yaptıktan sonra Paul'de al sinyalimiz gelmişti. Bu durumda arkadaşlar devam ediyoruz. Stop bölgesi bir elli üçe kadar yükseldi. Çok güzel bir şekilde yükselişine devam ediyor. E, vakfa da ben ters yatırımdayım arkadaşlar. Dediğim gibi eksi otuz olursa ters yatırım olarak toplayacağım. Faizler inmeye başlıyor. Faizler inmeye başlıyor. Bu şirketin de bilançosu toplayacaktır ve fiyat kendini yukarı doğru atacaktır. Yani e, ben bunda ters yatırım yapıyorum. Eksi otuz olmaya başladığı zaman almaya başlayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş bakın. Her seferinde ölü kedi yapmaya devam ediyor. Eksi otuzdan sonra ters yatırıma başlıyorum. Ee, arkadaşlar e, dediğim gibi vakfada ters yatırıma başlıyorum. Zeray Gayrimenkul'de ters yatırımdayım.
Dediğim gibi arkadaşlar halka arz fiyatının yüzde yirmi bir altında yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli gelirse arkadaşlar ben bunları ters yatırım olarak toplamaya başlarım. Ters yatırım ama. Ters yatırım olarak çünkü faizlere inmesiyle arkadaşlar şirketlerin üstündeki yük azalacaktır ve bilançoların iyi gelmesiyle arkadaşlar eski fiyatlarına doğru dönecektir. Eksi kırk, eksi elli, eksi altmış, eksi yetmiş düşerse bu ya, yan tahtalar aynı aynısı arkadaşlar S M, Koton, Lilah'ta olduğu gibi onlar da eksi yetmiş, eksi seksen düştü. Haftalık grafikte arkadaşlar hemen bakın on saniye göstereyim isterseniz. Şimdi bakın S M'ni açayım ben. S M'ni açtım rastgele. Şimdi size haftalık grafikte açacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi geriye geleceğim. Bakın geriye geleceğim. Şimdi bakın tepeden düşüş. Şimdi tepeden düşüş. Görmüş olduğunuz gibi ters yatırım. Ters yatırım on yedi T L'den aldık. Görmüş olduğunuz gibi on yediden yirmi dörde. on sekizden yirmi üçe. Ondan sonra şimdi tekrar geldik on yedilere, on sekizlere tekrar. Buralar mesela ters yatırıma göre dip bölgeler mesela görmüş olduğunuz gibi. Şu an uygun seviyelere doğru geldi. Aynı bunun gibi işte. T C T R L Z yaptım. Kardeşim geri gelir misin şeye? S M'den çıkar mısın? Heh, geri gelelim zere, tamam. E C O G R'de al sinyali devam ediyor. Çok güzel bir şekilde. Bakın yüzde kaç para kazandığını göstereceğim arkadaşlar. Evet. Buna göre buradan alman gerekiyordu. Aa, daha hiç gitmemiş ki daha. Yüzde üçte. Allah'ım yarabbim de bir şey gitti sandım. Yüzde üç kar. Allah'ım çok yükselmiş ya. Ya bir vur. Bir tavan ol. Bu ne ya? Dof Robot arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yetmiş sekiz T L al sinyali gözüküyor. Büyük ihtimal arkadaşlar şuradan destek bulması gerekiyor. yetmiş dörtten destek bulması gerekiyor. yetmiş dört desteğini kaybettiği anda altmış sekizde soluğu alacağız arkadaşlar. Dof Robot'ta bunu unutmayalım diyerek videoyu kapatıyorum. Dediğim gibi ee, söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten ne like geliyor ne abonelik geliyor. Normalde bunları paylaşmam lazım ya. Hadi neyse. Hadi gene iyisiniz. Burada sürekli tavsiyesi değildir.